Merhaba sevgili Başak ve Yükselen Başaklar, kanalıma hoş geldiniz ve kısa ya da uzun bir aradan sonra yeniden burç okuma videolarımız ile bir aradayız. Şimdi bakalım Eylül sizler için nasıl bir hikaye açacak ama aynı zamanda Eylül ayına hemen girişinde bir ay tutulması yaşıyoruz ve bu ay tutulması ile biz bir tutulma koridoruna giriyoruz ve 21 Eylül'de güneş tutulması ile de o koridordan çıkıyoruz. Şimdi biz tarot bazında sizler için ne gibi etkiler olabilir, neler getirebilir, nasıl bir etki verebilir, bunları öngörmeye çalışacağız. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir sizlerin senaryoları ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım genel olarak Eylül sizler için nasıl bir hikaye açıyor, işte tutulmaların etkileri neler olacak, hepsine sıra sıra bakacağız. Ve ilk önce tabii ki genel enerji alanınızı inceleyerek başlıyoruz. Başak ve yükselen Başaklar için niyet ettik. Bakalım nasıl bir hikaye açılıyor sizler için. Evet değerli Başak ve yükselen Başaklar, Eylül ayında aslında sizin için şöyle bir açılış var. Duygularınız ön planda olacak ve duygularınızın peşinden gitme isteği ya da duygularınızla ilgili yaşamış olduğunuz zorluklar gündeminize gelebilir. Belki yeniden duygularınızı gözden geçirmeniz gerekebilir ya da duygularınızı olduğu haliyle gözden geçirmekte biraz zorlanabilirsiniz. Sizin için aşılamayacak gibi görünebilir, görülebilir. Yalnız şöyle şunu da eklemek istiyorum. Zorluk yerine olursa olsun şunu bilmelisiniz ki enerji alanınızda bir de kendinizi sağlam ve stabil tarafa, yani sağlam ve stabil tarafa alabilme şanslarınız olacak. Kendinizi, yani geminizi mecazen sağlam limana kadar çıkarabiliyorsunuz ve onu orada sağlama alabiliyorsunuz. Bazı sırlar var Başak ve yükselen Başaklar sizlerin hayatlarınızda.
Bu sırlar belki de bir işte karşı tarafla ilgili, belki partnerinizle ilgili ya da beyler Başak veya yükselen Başaksanız sizin bir takım sır gibi sakladığınız durumlarınız var. Bunu belki de bir sonraki açılımlar bize gösterecek ve daha net bir bakış açısı verecek. Buraya kadar Başak ve yükselen Başaklar aslında yani elbette ki kariyeriniz, elbette ki para alanına sonra bakacağız şimdi diğer destelerden önemli. Fakat burada en önemli sizin için bu ay içerisinde bu duygularınızı yönetebilmek ve duygularınızla ilgili bu zorluktan geçebilmek ve kendinizi ve duygusal duygu dünyanızı sağlam tarafa bağlı, sağlam limana çıkarabilmek. Şimdi <clears throat> şöyle söylemek istiyorum. Aslında hemen şu desteme tutulmanın size nasıl bir etki getirdiğini genel olarak, çünkü burası genel enerji alanınız. Yine ikinci soru, genel olarak tutulma sizler için nasıl bir etki getiriyor ve oradan biraz daha spesifik devam edebiliriz. Şimdi bu 7 Eylül'de gerçekleşen ay tutulması ve tabii ki girilen koridor Başak ve yükselen Başaklara genel olarak nasıl bir etki getiriyor ki bu tutulma sizlerin 7. evinde gerçekleşiyor. Yani öyle ya da böyle partneriniz, eşiniz ya da partnerleriniz, iş partnerleriniz sizin gündeminizde olacak bir şekilde. Bakalım tutulma sizlere nasıl genel bir etki getiriyor? Onu da öngörmeye çalışalım. İki tane kart geldi. 7. evinizde gerçekleşen bu tutulma aslında genel olarak evet size şöyle partnerinizin ya da eşinizin ya da iş ortağınızın üzerine bir ışık tutuyor ve burada bir ilahi adaletin çalışma zamanının geldiğini artık sizlere söylüyor ve hatırlatıyor. Burada Başak ve yükselen Başak beyler siz de tabii ki etkileniyorsunuz. Ve şöyle ki bu ya nasıl desem, aslında siz bu etkiyi ortalama 8 hafta önce gibi almaya başlamışsınız ve 8 haftadan bu yana hayatınızda, ortalama söylüyorum tabii ki bu 8 haftayı da, hayatınızda bir şeyler kımıldamaya ya da değişmeye ya da sizi şaşırtmaya başlayan her neyse karşı tarafınızla ilgili, partnerinizle ya da iş partnerinizle ilgili, yani biliniz ki bugünlerde bu biraz daha böyle daha güçlü bir şekilde kendini ortaya koyacak ve bu konu belki de yani önümüzdeki 8 hafta boyunca da sizin gerçek gündeminizi oluşturacak. Bazı çok hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. O yüzden çok iyi değerlendirme yapmayı da ihmal etmemeniz gerekmekte. Burada şunu fark edebilirsiniz. Bu tutulma ile beraber şuna ışık tutulacaktır. Başak ve yükselen Başaklar, bugüne kadar almış olduğunuz sorumluluklar, sırtınıza bindirmiş olduğunuz yükler aslında taşıyabileceğinizden çok daha fazla olduğunu fark edebilirsiniz. Belki de başkası adına bu sorumlulukları aldınız ve başkası adına ki siz bunu yapmaya biraz otomatiğe bağlamış bir yapısınız Başak ve yükselen Başaklar. Yani başkasının sorumluluklarının da üzerinize aldığınızı fark edebilirsiniz ve belki de bu sorumlulukları artık bir bir yerine getirip kendinizi biraz özgürleştirme gibi düşünceler gelebilir. Bu tutulma size kendi değerinizi hatırlatacak ve kendinize vermiş olduğunuz değeri de sorgulatacak. Çünkü hep karşı taraf için verici olmak nereye kadar? Eğer biz kendimizi bir yerde unutuyorsak emin olalım ki dünyada bizi unutur ve biz buna söyleyecek hiçbir şey de bulamayız. Ve yine şöyle ki burada açık düşmanlar da eğer varsa Başak ve yükselen Başaklar, bu tutulma o açık düşmanları da bir şekilde sizlerin önüne getirecek. Bunların üzerine ışık tutacak ve bununla da bir şekilde baş etmeyi, ama en önemlisi de işte ben kendime gerçekten ne kadar değer veriyorum ya da ben kendime vermiş olduğum değeri nerede bıraktım, kendimi nerede terk ettim gibi sorgulama ile aslında açık düşman her kim olursa olsun bununla baş edebilirsiniz. Bununla bu işte tırnak içerisinde mücadelede buradan bir zaferle ayrılabilirsiniz. Ve şimdi biz dönüyoruz Eylül ayına ve öncelikle iş ve kariyer alanında ne gibi olasılıklar var bunu öngörmeye çalışalım. <clears throat> İş, kariyer ve para mı desek buraya? Evet, biz Tot Tarot ile iş, kariyer ve para diye akışlar alıyorduk. Başak ve yükselen Başaklar için soruyoruz. Eylül ayı içerisinde iş, kariyer ve para alanında nasıl bir akış var? Öngörmeye çalışalım. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, evet, şu sıralar işinizle, kariyerinizle ve para akışınızla ilgili bu güne kadar bir şeylerin yolunda gitmiyor olması aslında biraz dönüp kendi içinize bakmanız gerekiyor. Belki de dışarıya çıkaramadığınız bir değil birkaç tane potansiyeliniz var ve bu belki de şurada tutulmanın size fısıldayacağı gibi aslında biz bu potansiyelleri kendimize inandığımızda, güvendiğimizde ve kendimize değer verdiğimizde bunları ortaya çıkarabiliyoruz. Şu güzel ki belki de bununla ilgili bu potansiyellerinizi nasıl daha iyi ortaya çıkarabileceğinizle ilgili bir profesyonel bir yardım almayı düşünebilirsiniz ve bundan faydalandığınızda gerçekten de size olumlu yönde bir şeylerin anahtarını vereceğini ya da o potansiyellerin çıkış kapısının kilidini açabileceğini de gözlemleyebilirsiniz. Duygu dünyanıza lütfen dikkat edin çünkü bakın <clears throat> en başta demiştik ki genel enerji alanınızda duygularınızı yönetmekle ya da duygularınızla ilgili bir zorluk içindesiniz ve bununla baş etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu zorluktan geçeceksiniz bir şekilde. Bu zorluktan geçerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Uçtan uca savrulmadan dengede kalmayı denemeniz gerekiyor. Yani hiçbir şeyin mutlak iyisi ya da hiçbir şeyin mutlak kötüsü yoktur. Her şey karşılıklı bir dengedir. Hep bunu hatırlayın ve bunu hatırladığınız sürece ya da kendinize hatırlattığınız zaman o çok ihtiyacınız olan ve size iyi gelecek olan o dengede kalma durumunu size getirecektir. Partnerlikleriniz, bakın demiştik ki tutulma sizin 7. evinizde meydana geliyor ve burada Özel ilişkilerinizi sorgulayacağınız gibi bu aynı zamanda iş ilişkinizi de sorgulayacaksınız. Belki de çok uzun süre emek verdiğiniz işinizle ya da iş partnerinizle ilgili büyük bir hayal kırıklığı ya da bugüne kadar hiç fark etmediğiniz bazı durumlar ortaya çıkabilir ve nasıl bu kadar gözlerime perde inmiş diyebilirsiniz partnerinizle ilgili. Burası iş, para ve iş, kariyer ve para alanı. Burada bu Eylül ayında size oluk oluk para gelecek diyemiyorum. Zaten yani göstergenizde böyle bir şey yok. Fakat potansiyellerinizi ortaya çıkarabilmek için eğer profesyonel bir danışmanlık, bir yardım alırsanız ve o potansiyellerinizin kapısını açmak için o anahtarı bulabilirseniz bu daha sonraki işte çok uzun olmayan vadede bunun size dönüşü olacağını söyleyebilirim ve tabii ki de duygusal olarak tepkilerimizi, duygusal tepkilerimizi, vermiş olduğumuz duygusal tepkilerimize ya da reaksiyonlarımıza biraz dikkat etmemiz gerekiyor ve <clears throat> her ne görürsek görelim ya da önümüze her ne açılırsa açılsın, biz sadece şunun için mutlu olalım. En azından bundan sonra daha net ve farkındalıklı bir bakış açısıyla olayları değerlendireceğiz ve artık hiç kimse gözlerimizi işte perdeleyemeyecek. En azından bu da güzel bir haber ve ilişki açısından bakalım nasıl bir <clears throat> Eylül açılıyor sizler için. Başak ve yükselen Başaklar. İlişkiler açısından kendinizde belki de bugüne kadar hiç dikkat etmediğiniz ya da uyanmasından korktuğunuz o büyük enerjiyi fark edebilirsiniz. Hani şöyle bir durum var. Yani bunu çok geniş anlatamam. Bunun uzmanları konuyu daha iyi bilirler ama mesela bir kundalini enerjisi var ve Hani o kundalini enerjisinin özgür bırakılması sanki çok iyiymiş gibi bize anlatılır ama biz onu yönetemediğimiz zaman işte orada kontrolümüz dışına çıkabilecek bazı durumlarda söz konusu olabilir. Hani neydi? Kontrol edilemeyen güç, güç değildir. Fakat bu Eylül ayı içerisinde işte buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü özel ilişkinizde çok çok büyük, çok güçlü bir enerji uyanmakta ve bunu çok iyi değerlendirmeniz, en azından burada da iş ve kariyer alanında da size söylendiği gibi, yani akışınızın size söylediği gibi biraz daha dengede kalmayı özel ilişkinizde de dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle bir akış var. Burada özel ilişkilerinizde bazılarınız için Başak ve yükselen Başaklar bir ayrılık enerjisi var ama bakalım hani sıradaki kartlar ne diyecek bu duruma. Bazılarınız için bir ayrılık enerjisi var ve bu ayrılık enerjisi birebir fiziken kopmayı anlatabileceği gibi fiziken kopma olmadan mental planda kopmaları da gösterebilir. Bununla mücadele ediyorsunuz. Aslında kafanızın içinde Başak ve yükselen Başaklar öyle büyük bir mücadele var ki özel hayatınızla ilgili. Yani orada deyim yerindeyse böyle bazen kızgınlıklar yaşıyorsunuz ve kafalar koparıyorsunuz gibi. Yani herkesle kavga ediyorsunuz gibi ya da kavga ettiğiniz kişinin, içinizde kavga ettiğiniz kişinin her halleriyle yüzleşmeye çalışıyorsunuz ya da artık bunu yapmaktan belki de yorulduğunuzu fark edebilirsiniz. Şöyle söylemek istiyorum. Başak ve yükselen Başaklar ilişkiler adına, ilişkiniz ve evet özel hayatınız adına vermiş olduğunuz emeklere güvenin. Sizin için değerli olan ne? Bunu gözden geçirin. Neyi korumak istiyorsunuz ve ne olursa hayatınızda ve ilişkinizde ne olursa ya da nasıl olursa korunmaya değer olur. Bunları da gözden geçiriyorsunuz. Ve son olarak da şöyle bir durum, eril bir otorite karşınızda. Şimdi bu eril otorite, burası ilişkiler alanımız olduğu için bu eril otorite patron olmaz, devlet de olmaz. Bu ancak baba ya da eş ya da partner otoritesi olabilir. Bu otoriteyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bir kart daha almak istiyorum. Bu Başak kızları için şu demek oluyor.
Partnerinizle ya da babanızla ya da işte yakınınızda olan eril bir otorite ile karşı karşıya geliyorsunuz ve burada dediğim gibi çok iyi bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Beyler, Başak ve yükselen Başak beyler ise size şunu söylemek istiyorum. Eğer baskıcı tarafınızı ortaya koymaya kalkışırsanız bunu abartmamaya dikkat edin. Çünkü bugün neyi başkasına karşı abartıyorsanız yarın başka bir kulvarda başka bir otorite bunu sizin üzerinizde mutlaka dener, deneyimler ya da direkt olarak uygular. Bir kart daha alacağım demiştim. Başak ve yükselen Başaklar bu otoriteyi daha iyi anlamak için ilişkiler ve yakın çevre ilişkileri açısından nasıl anlayalım? Ha, pardon, bu değildi. Tamamen <laughs> akışın içinde kalmışız. Asılı adam geldi. Şöyle ki bu belki de baylar sizin için bir ipucudur. Az önce dedim ya, elinize öyle bir güç geldiyse baskı uygulayacaksanız bunda ölçülü olun ya da abartmayın. Ama asılı adam da diyor ki mümkünse diyor o baskıyı hiç uygulamayın. Çok daha kazançlı çıkacaksınız. Çok daha karlı çıkacaksınız. Başak ve yükselen Başak kızları için de şunu söylemek istiyorum. Gelen bu kartla beraber karşınızdaki otorite sizin her ne şekilde kışkırtırsa kışkırtsın buna karşı pasif kalın. Ancak pasif bir enerjiyle buradan rahat bir şekilde geçeceğinizi söyleyebilirim. Ve son olarak sizler için kapılara bakalım. Hangi kapılar sizler için açık olacak bu Eylül ayı içerisinde? Ya da hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz? Bu Eylül ayı içerisinde Başak ve yükselen Başaklar daha önceden defalarca deneyip ve bir türlü olduramadığınız bir şeyin nihayet bir kez daha olmadığını fark edince anlayacaksınız ki o yol, o kapı sizin kapınız değil ve siz bugüne kadar bu kapı için duvar olan ve siz kapı zannettiğiniz bu duvar için dediğim gibi gereksiz yere kendi enerjinizi harcamışsınız. Bunu anlamak da güzel bir şey. Sizi yanıltan düşünceler olabilir, buna dikkat edin ama en çok içinizde taşımış olduğunuz, belki de dışarıdan ya da toplumdan ya da artık Bazen farkında olmadan en yakın arkadaşlarımız bile bizi kodlayabiliyor bazı endişelere doğru. Bu tarz endişe verici düşüncelerden kendinizi korumanız gerekiyor. Çünkü o endişe verici düşüncelerin alanınıza giren kapıdan kapı açık, yani o düşüncelerin girebileceği kapı alanınıza, enerji alanınıza o kapı açık. O yüzden buna dikkat edin. Evet, otoriteye de dikkat edin. Yine buraya geldi. Dördüncü arkana İmparator. Ne demiştik? Başak ve yükselen Başak kızları için otorite ile çarpışmıyoruz, tartışmıyoruz ve yani bir şeye girmiyoruz, bir rekabete girmiyoruz. Tam tersi pasif enerjiyle buradan geçmeye çalışıyoruz. Başak ve yükselen Başak beyler için de diyoruz ki otoritenizi ortaya koymak ve güçlü bir şekilde bunu karşı tarafın üzerinde empoze etmek için kapılarınız açık ve bu teyit ediliyor. Burada ölçülü olun beyler ya da bu size verilen bu gücü belki de yani ya hiç kullanmamanız ya da olabildiğince en az, en düşük seviyede kullanmayı farkındalığınızla denemeniz gerekiyor. Tabii ki kendi iyiliğiniz için. İşte böyle bir akışınız vardı sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Umuyorum ki beğendiniz ve umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Güzel bir Eylül sizlerle olsun. Tutulmaların en işte size güzellik katacak enerjiler de alanınıza insin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videolarımızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.